Sadece 2 ayda oyuncularının %90'ını kaybeden bir oyun düşünün. Valve'ın en başarısız, hatta belki de tek başarısız oyunu Dota Artifact ilk duyurulduğu anda bile pek iyi karşılanmamıştı. Şimdi benim Dota'ya ve herhangi bir ürününe karşı ön yargılı olabileceğimi düşünüyor olabilirsiniz. Haklısınız da. Ama kart oyunlarını genel olarak çok seviyorum. Dolayısıyla Artifact'ın hikayesi benim için de üzücü. Peki ne oldu Artifact'a? Arkasında Valve olan Steam'in sahibinin oyunu, Dota gibi büyük bir oyundan çıkma bir oyun nasıl böylesine çöktü? Mesela tam şu an kaç kişi Artifact izliyor'ya bakalım. Beklediğimden iyi çıktı bu arada. Aa, bu film. Bu başka bir oyun. Bu başka bir oyun. Bu Minecraft. Film. Alakasız, alakasız. Okey. Artifact kategorisinde Artifact yok bile. <laughs> Harika durum. Az önce gördüğünüz hayal kırıklığıyla dolu tepki yavaştan pozitife döndü aslında daha sonra. Oyunun başında Richard Garfield, yani dünyanın en büyük kart oyunlarından birinin yaratıcısı vardı. Magic the Gathering'in yaratıcısı ve zamanla insanlar bayağı heyecanlandılar, umutlandılar. Valve bu oyunda birinciye 1 milyon dolar ödülün olduğu bir turnuva düzenleyeceğini duyurdu. Dota turnuvasını izlemeye gelenlere oyuna erişim verileceği duyurulduğunda kitle bayağı sevindi falan.
You'll get a free copy of Artifact.
Fakat oyun çıktıktan sonra işler pek iyi gitmedi. Bana kalırsa ilk hata oyunun fiyat etiketi. 20 dolar. Şimdi piyasada Hearthstone gibi bir dev var. Oynaması ücretsiz. Pokemon TCG, Magic, Magic'in online yoktu gerçi oralar. Geç onu. Yu-Gi-Oh falan gibi, yani böyle yine kartları toplamaya para harcasan da en azından girip denemesi bedava. Kendi kartlarını toplayabildiğin ücretsiz oyunlar varken böyle bir piyasaya 20 dolar fiyat etiketiyle giriyorsun ve ilk alacağın kitlen belki de Dota oyuncuları, değil mi? Dota'nın kart oyunu diyorsun. Dota evreninde geçen bir kart oyunu. Dota ücretsiz bir oyun. Ücretsiz oyunların olduğu bir piyasada senin ücretsiz oyununu oynayan insanlara 20 dolar fiyat etiketiyle çıkıyorsun. Yani daha buradan bir sürü potansiyel kullanıcı kaybedildi bence. Oyun 20 dolarlık kart veriyordu sana, yani öyle sadece giriş bedeli gibi değil, işte ben sana bir deste 3 tane booster pack veriyorum falan tarzında bir şey diyordu 20 dolar karşılığında ama bence burada çok büyük bir kayıp oldu yani. Oyunu satın aldıktan sonra ihtiyacınız olan, eksik olan kartları tek tek Steam marketinden satın alabiliyordunuz ve tüm kartları açmak 300 dolar kadar tutuyordu oyunun ilk haftasında. Oyunun ücretinden öte komple ekonomi sistemi de insanlar tarafından sıkça eleştirilmişti. Bu arada oyun günümüzde oynaması ücretsiz hale geldi ama yani çok geç. Ve gelelim asıl sıkıntılara. Oyunun kendisine. Artifact'ta tahta 3 koridora ayrılmış durumda ve her koridoru ayrı ayrı oynuyorsunuz. 2 koridorda rakibin kulesini yıkan veya bir koridorda kuleden sonra Nexus'u da yıkan kazanıyor. Koridorların manası birbirinden ayrı ve kartlarınız tüm koridorlarda geçerli.
Şimdi normal bir kart oyununda tahtayı gözlemlersin, kendi yerine, rakibinin yerine bakarsın, elindeki kartlara bakarsın, rakibin kartlarını düşünürsün, manalarını, kaynaklarını falan düşünürsün. Artifact'ta bunu 3 ile çarpman gerekiyordu. Ekstra 2 board var. Görmek için arada bir zoom outlayıp tekrar girmen gereken. Bu oyuncunun kafasını karıştırıyordu. İzleyici içinse içinden çıkılmaz bir hale geliyordu. Siz bir Artifact yayını izlemeye çalıştığınız zaman yayıncı bakmadığı zaman diğer iki tahtadan haberdar bile değilsiniz ve genel olarak çok karışık, intimide edici ve yorucu bir görüntü oluşturuyordu bu. Kartlar kartlar, aman tanrım ya, şu kısımlar gerçekten çok lüzumsuz derecede karışık hissettiriyor ve görünüyor. Araba yarışı mı oynuyoruz? Dönüşler mönüşler. Elimdeki kart sayısına bakar mısınız abi? Elimdeki kart sayısını böyle çevirmem gerekiyor. Yani Dota nasıl diğer mobalara oranla gereksiz bir komplekslik içeriyorsa bunu bilerek biz bu felsefeyi kart oyunumuza da getiriyoruz demişler gibi hissettiriyor. Niye bu kadar çok kartım var oyunun ikinci turunda abi? Abi yani bu kadar karta bakmaya üşeniyor insan ne oynayacağına karar verirken. Hani bak şimdi burada bunu mu oynasam diye düşünüyorum ya. Ama acaba burada bir şeyler oynamaya mı saklasam falan, dönüp dönüp buralara, yani ne bileyim gerek var mı gerçekten? Başta bir güzel hissettirdi ama daha 3. turdan muazzam bunalmış durumdayım şu an yani. Bu boşluğa vuruyor ama bu ikisi birleşip buna vuruyorlar. Bu üçü birleşip buna vuruyorlar. Neden olduğunu tam anlamadım. Zamanla anlaşılır ama kaos. 3 koridoru ayırarak hani o Dota hissiyatını yakalamaya çalışmışlar ama bence bir kart oyunu için fazla olmuş. Artifact daha sonra bu hatadan da döndü. 3 koridor mekaniğini korudu ama tek bir ekrana sığdırdı ama yine çok geç, ona birazdan geleceğim. 3 koridorda da savaş gerçekleştikten sonra tur tamamlanıyor ve marketten alışveriş yapma şansınız oluyor. Bu eşyalarla kahramanınızı güçlendiriyorsunuz, bir şeyler alıyorsunuz falan. Sonra belli kahramanlarınızı koridorlara oynuyorsunuz. Rastgele yön kartları oluşuyor. Bunlar koridorda creeplerin ne tarafa vuracağını belirliyor. Yani düşmanınızı kendiniz seçmek yerine sağ, sola veya karşıya vurma ihtimaline göre oynamanız gerekiyor. Oyunun ne kadar şans faktörü içerdiği büyük bir tartışma konusuydu. Kimileri yön muhabbetinin o kadar da önemli olmadığını, kontrol edilebilir bir şans olduğunu söylüyordu. Kimileri ise katılmıyordu ama ortak nokta şuydu. Bu eğlenceli bir şans faktörü değildi. Şimdi mesela Hearthstone'da bir kart oynuyorsun, diyor ki senin kafana da atabilirim bombayı, rakibin kafasına da atabilirim, ortadaki bir minyona da atabilirim.
Yani.
Ki Yogg-Saron geldi, bakalım ikisinden birinin ölme ihtimali var. Direkt Pyroblast'la açılış.
Aman tanrım.
Direkt rakibi atıyor. Böyle bir Yogg-Saron olamaz. Pekmez gücü. Bunca turdur yaşadığı şanssızlığı öyle bir bitirdi ki inanılır gibi değil. Böyle heyecanlı bir an, böyle bazen seni çok trollüyor bu kart veya rakibin çok şansa kazanabiliyor ve çok sinirlenebiliyorsun ama İki taraf için de grand bir an oluyor. İzleyici için de böyle heyecanlı bir an. Kim nereye atacak bombayı, kim ölecek falan şeklinde. Veya işte Pokemon'daki o kaotik yazı turalar, taş makas kağıtlar falan. Bunların hepsi anlık heyecan verici, acaba ne olacak diye yerinden kalktığın şeyler. Dota Artifact'taki şans faktörü ise sağa mı vuracak, sola mı vuracak, karşıya mı vuracak? Bu 15 tane creep. Hadi bakalım. İyi gelirse ne güzel, kötü gelirse de oyun beni trolledi gibi hissedeceğim. Yani oyunda çok az bir şans faktörü var. Hani böyle strateji odaklı olsun. Gerçekten iyi oynayan kazansın. Dotacı kafası, böyle ben maksimumu vermek istiyorum modu. Ama oyunun içinde olan tek düzgün şans faktörünün de hiç eğlenceli olmaması, dümdüz sıkıcı yön oklarından olması bence kart oyunlarının doğasına çok aykırı, çok yanlış bir dizayndı. Dolayısıyla oyun gayet güzel görünse, kaliteli hissettirse, akıcı dursa da bu sorunlar insanın oynayasını ya da izleyesini getirtmiyordu. Tüm bu sıkıntıların ardından oyunun 4. ayında Valve, Artifact'ın tasarımcısı Richard Garfield'la yolları ayırdı. Kısa bir süre sonra ekip güncellemeleri durduracağını ve derin sorunları çözmeye odaklanacağını duyurdu. Ve bir yıl boyunca sessizliğe gömüldü. Bu dönemlerin tam Auto Chess ve TFT gibi yeni nesil taktik oyunlarının patladığı dönem olduğunu belirtmekte fayda var. Daha sonra Artifact 2.0 beta ile geri dönen Valve bu sefer çok erkenden insanların fikirlerini almaya başladı geçenki başarısızlıktan sonra. Çünkü şey demişlerdi blog yazısında, bizim insanların oyunu nasıl göreceğini düşüncemiz ile insanların oyunu gerçekten nasıl gördüğü arasındaki bir uçurumu temsil ediyor bu oyun. Yani biz böyle bir yanlışa düşmemiştik tarzında bir açıklama yapmışlardı. Dolayısıyla bu sefer 2.0 için erkenden insanlardan fikir alalım, ona göre oyunu düzenleyelim. Bu sefer başarılı olalım modunda geldiler. İşte bu dediğim 3 koridoru tek ekrana sığdırmışlar, yenilikler getirmişler. Ve bu beta süresince işte o kadar erken ki daha kartların tasarımları bile tamam değil. Böyle bildiğin gerçekten paint terk şeyler falan var. İnsanlar denesin falan diye ve bayağı sıkı bir iletişimle ilerliyor falan bu beta süreci. Sonra çat diye Valve diyor ki fena gitmiyordu ama biz yeterli oyuncu sayısına ulaşamadık, ulaşabileceğimizi düşünmüyoruz. Dolayısıyla bunu burada durduruyoruz. Adını Artifact Foundry diyoruz. Bunu da klasiği de ücretsiz yapıyoruz ve oyuna bir daha güncelleme getirmiyoruz. Kendinize iyi bakın deyip projeyi tak diye durduruyor. Günümüzde oyunun izleyicisi yok. Oynayan da böyle günlük 20-30 kişi falan var. Dolayısıyla gerçekten arkasında çok büyük bir isim. Bakın Steam'in sahibinden bahsediyoruz. Efsanevi oyunlar yapmış olan, sonsuz parası olan Valve. Arkasında Dota gibi bir isim var. Tüm bu güçlere rağmen bir oyunun başarısız olabilmesi gerçekten çok enteresan bir hikaye bence. Oyunun ilk duyurulduğu ana gelelim. Valve'dan yeni oyun geliyor, bunu duyuruyoruz diye açtılar segment. Şimdi siz bunu dediğiniz zaman insanlar tabii ki Team Fortress, Half-Life 3, Portal 3 falan gibi böyle büyük bir şey bekleyecek. Aha, Valve çağlar sonra yeni oyun getiriyor ve sen çıkıp Dota kart oyunu diyorsun, tam böyle İnsanların zaten Hearthstone'u kopyalamaya çalıştığı, böyle aa Hearthstone çok iyi oldu, kart oyunları çıkaralım modunda olduğu bir dönemde insanlar tabii ki biz güzel bir şey bekliyorduk, sevdiğimiz serilerden bir şey bekliyorduk. Siz gidip bize kesin Hearthstone tarzı kartlar için tonla para dökme oyunu yapacaksınız şeklinde bir algı oldu ve o ilk an bile insanlar için heh bakın kötü, başarısız şeyi yaptılar. Çünkü bunu seven bir kitle de var. Bir şeylerin başarısız olduğunu, yıkıldığını görmeyi seven, kötülemeyi seven bir kitle de var ve buna zemin çok baştan hazırlandı ve insanların birbirinin algısını tetiklemesi de önemli. Bence mesela Artifact göründüğü kadar kompleks bir oyun değildi. Kompleks görüntüsü çok sıkıntılıydı ve bu insanları itiyordu. Bana aynısı oldu. Ben oyunun trailerına baktım ilk çıktığı dönemde. Bu ne lan dedim. Bu da kafa mı ayrılır, böyle şey mi olur? Manyak bunlar deyip oynamadım. Oynadıktan sonra gördüm ki o kadar karışık değilmiş ama senin oyuncuya başta verdiğin hissiyat bu karışık görüntüyse, üstüne yanında bir de aa biz zaten şeklinde bir tepki varsa çevrende, bakma ihtimalin iyice azalıyor. Direkt ön yargıyla başlıyorsun olaya. Gerçekten üzüldüm çünkü grafikleri çok güzel, ya bayağı emek verilmiş bir oyun, polishlenmiş bir oyun. Müzikleri, sesleri, görüntüsü, UI'yi falan her şeyi kaliteli bir oyun olmasına rağmen, arkasında da çok büyük bir kuvvet olmasına rağmen bence temel design sorunlarından dolayı başarısız oldu. Bununla ilgili tweet attım, direkt insanlar abi lore da neden başarısız oldu ya falan dediler. Lore henüz bu kadar düşmedi. Bu sene mobilde 15 milyon dolar kadar hasılat yapmış sanırım. Diğer Riot Games oyunlarına göre oldukça düşük olmakla beraber şu an hayatta kalacak gibi gidiyor. Ama ben LoR'un da ciddi tasarım problemleri olduğunu düşünüyorum. Ama bunu tabii başka bir videoda konuşuruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizim de Artifact gibi çökmememiz için yeni çıkacak oyunumuz Lighthouse Keeper'ı istek listenize ekleyebilirsiniz. Beta testleri çok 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 yakında başlıyor artık. Takip tuşuna da basarsanız Steam üzerinden beta testinde oyunu elde etme şansınız olacak. İzlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Yanaklarınızdan öpüldünüz. Şansınız bol olsun.